Fibromiyaljide magnezyumun mekanizması için ya da bilimin neler söylediği konusunda ne dersin bize?
Magnezyum zaten üç yüz hatta daha fazla, e, sistemi kofaktör olarak destekleyen bir mineral.
Magnezyum almak istediğimizde nelere dikkat edelim?
Elementer magnezyum düzeyinin mutlaka kutunun üstünde yazması gerekir.
Ne demek elementer magnezyum düzeyi?
Çünkü et, etkin olan kısımdır.
Fibromiyalji gerçekten psikolojik bir hastalık değil. Bunu önce kabul edelim. Lütfen kaderimize kendimizi teslim etmeyelim. Tedavisi var ve oldukça da kolay. Sevgili dostlar, Derya Uludüz ile Sağlıklı Kal podcast yayınımıza hoş geldiniz. Bugün özellikle kadınlarda çok sık gördüğümüz ama çoğu zaman da tanınamayan, hatta hayal ürünü, psikolojik gibi görülen bir hastalığı konuşacağız. Fibromiyalji. Sürekli yorgunluk, yaygın kas ağrıları, uykusuzluk, beyin sisi. Bu şikayetler yıllarca hastaların hayatını karartıyor. Ama artık bu tabloyu anlamamıza yardım eden bilimsel çalışmalarımız var. Kaslarımızda, sinir sistemimizde, ağrı mekanizmalarında fibromiyalji hastaları için önemli bir minerali konuşacağız bugün. Çok önemli, magnezyumu konuşacağız. Ve konuğum kim mi? Çok değerli, benim için çok kıymetli fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor İlknur Aktaş'la beraberiz. Hoş geldin canım arkadaşım, sevgili hocam.
Hoş bulduk Derya'cığım. Ne güzel seninle beraber olmak.
Umuyorum. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Uzun bir zamandan sonra bir araya gelebildik. Umuyorum ki şu sohbetimiz, şu enerjimiz izleyicilerimizde de mutlaka geçecek. Şimdi şöyle başlayalım diyorum.
İnşallah.
Fibromiyalji nedir İlknur? Nasıl anlayacağız? Hangi belirtilerle bize hastalar geldiğinde şüphelenmek lazım?
Derya'cığım, fibromiyalji kas iskelet sisteminde ağrı, kramp, yorgunluk, uyku bozukluğu, konsantrasyon bozukluğu, hiçbir şeye konsantre olamama, işe katılamama, yaşam kalitesini aşırı derecede etkileyen böyle bir sendrom aslında. Kronik ağrı sendromlarından bir tanesi. Aslında biz bunu hani, belki izleyicilerimizin anlamasında biraz zorluk olabilir ama santral sensitizasyon sendromlarından biri. Yani ağrıya karşı aşırı duyarlılık durumu. Sen de ben de ağrı yapmayan bir takım uyarılar bu hastalarda aşırı derecede ağrıya neden olabiliyor. Ağrıyı agreve olmuş bir şekilde, yoğun bir şekilde hissediyor hastalarımız. Tanı koymak zor, senin de dediğin gibi.
Peki tanıya geçeceğiz ama e, sen bu anlattığın tarife göre en çok kadınlarda niye görünüyor?
Ne fark var?
Ee, çok güzel bir soru çünkü kadınlardaki östrojen, progesteron hormonu bu bizim ağrı mekaniz-, mekanizmalarımızdaki eşiği biraz düştü, düşürüyorlar. Fibromiyalji gerçekten de etiyolojisi tam olarak anlaşılmamış bir hastalık. Son çalışmalarda daha çok şey biliyoruz fibromiyalji hakkında. Ve stres bozukluğunun da önemli bir neden olduğu da düşünülüyor. İşte, e, yaşam koşulları, geçim sıkıntısı, belki daha önceki yıllarda geçirmiş bir takım işte taciz olayları, travmatik olaylar, bunlar hep bizim ağrı eşiğimizi düşürüyor ve bir takım nöronal sistemdeki normal işleyişi de bozuyorlar.
Travmatik olaylar.
Hatta sen de, e, iyi biliyorsun, sanki ince liflerde bir takım nöropatilere de neden olabiliyor. Dediğim gibi fibromiyalji etiyolojisi tam bilinmiyor ama bunlar hep etkili.
Hani şöyle değil mi? Yani kadınlar daha çok yönlü görür, erkekler biraz daha dümdüzdür. Kadınlar çok yönlü gördüğü için daha hassastır sinir sistemleri ve ağrı eşiği de daha mı fazla düşüyor?
Evet.
Yani o travmadan daha mı fazla etkileniyor kadın beyni diye sorduğumda herhalde ona ilişkilendireceksin değil mi?
Kesinlikle. Evet, kadınlar kesinlikle travmadan daha çok etkileniyorlar ama dediğim gibi onların hormon sistemi de bu etkilenmeye bir predispozisyon, e, yaratıyor, altyapıyı hazırlıyor. Dolayısıyla biz daha çok, e, kadınlarda görüyoruz fibromiyalji ama erkeklerde de var tabii.
Yani östrojenimizi seviyoruz ama burada biraz bize ihanet ediyor gibi.
Neden? Östrojen duyarlılık demek aslında. Kadınlar nasıl hassas, duyarlı her şeye, işte hastalıklara da aşırı duyarlı yapıyor, savunmasız yapıyor biraz. Duygusal, emosyonel faktörleri daha çok ön plana çıkarıyor.
Şimdi bir de şey, anlattığın şikayetlere baktığım zaman aslında birisi bana gelse bu şikayetleri anlatsa ya bu psikolojik bir psikoterapi verelim gibi düşünürüm gibi, hani tam işin içinde olmayınca acaba gecikmesindeki rol de bu mu? Yani neden bu kadar geç tanı koyuyorsunuz fibromiyaljiye? Yani hastalar mı size geç geliyor? Nedir oradaki handikap?
Şimdi bu iki yönlü bir şey. Bir, e, psikolojik ve depresif semptomları olan hastalarda ağrı eşiği düştüğü için ağrıyı çok fazla hissediyorlar ve somatizasyon bozukluğu da fazla oluyor. İkincisi de kronik ağrı çeken insanlar depresyon ve anksiyeteye daha yatkın oluyorlar. Yani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar misali, ama anksiyete ve depresyon çoğunlukla eşlik ediyor. Evet, bir sürü hastamız uzun süre psikolojik tedavi görmüş olarak geliyor ama ağrılarında, kas iskelet sistemi ağrılarında ve bu mood değişikliklerinde bir gelişme olmuyor. Bir kısım hastayı da biz gönderiyoruz psikologlara. Biz yapacağımızı yapıyoruz ama diyoruz ki bunun böyle psikolojik komponentleri de yoğun. Onları da siz tedavi edin diyoruz ve kombine şekilde aslında multidisipliner yaklaşılması gereken bir durum fibromiyalji.
Orada biraz hani enerji metabolizmasındaki mitokondriyal bir takım disfonksiyonlar ya da bozukluklar, kasların kasılı kalıp gevşeyememe hali gibi e, olayları düşündüğümüzde fibromiyaljide magnezyumun yeri için ne diyorsun? Yani çünkü ben klinik pratiğimde çok fazla kullanıyorum ve inanılmaz işe yaradığını görüyorum. Özellikle kasları gevşetme, rahatlama, uyku sistemi üzerinde. Senin fibromiyaljide magnezyumun mekanizması için ya da bilimin neler söylediği konusunda ne dersin bize?
Çok güzel bir soru. Eee, magnezyum zaten üç yüz hatta daha fazla, eee, sistemi kofaktör olarak destekleyen bir mineral. Bunun yanı sıra, eee, fibromiyalji, eee, etiyopatogenezine gelince zaten çok iyi bilmiyoruz ama mitokondriyal disfonksiyon da sorumlu tutulmuş fibromiyaljide. Yani vücut enerji metabolizmasının tam olarak çalışamadığı, görevini yapamadığı durumlar da söz konusu. Artı magnezyum ve kalsiyum bizim kas kasılmasına böyle birbirinin yerine değişen sistemler. Yani kas kasıldığı zaman kalsiyum içeri giriyor, gevşediği zaman da kalsiyum dışarı çıkıyor, magnezyum içeri giriyor.
Yani aslında magnezyum olmadan kalsiyum işe de yaramıyor.
İşe yaramıyor, evet, eee, ve bu bir sürü kas iskelet sisteminin bir sürü alanında da etkili, kemikte de öyle.
Doğru anlıyorum değil mi?
Bunlar hep birbirlerini destekleyen sistemler. Mesela diyoruz ki yaygın ağrı oluyor, yaygın kas iskelet kemik ağrıları oluyor. Niye? Magnezyum aynı zamanda parathormonun da kofaktörü. D vitaminin aktifleşmesinde de kofaktör. Yani bir sürü sistemi destekleyen bir, e, mineral. Yani sadece kas kasılmasıyla kalmıyor.
Ama çok önemli bir şey söylüyorsun şu anda. Sözünü kestim ama çok önemli bir şey söylüyorsun. Yani bu şu mu demek? Osteopeni, osteoporozda bile o kalsiyumun, D vitaminin etkinliğinde magnezyumun beraber kullanılması çok mu kıymetli olacak bu durumda?
Kesinlikle öyle. Çünkü osteoblastik aktivite üzerine de olumlu etkileri gösterilmiş magnezyumun. Yani magnezyum, e, uzun süre ihmal edilmiş bir mineral olmakla beraber son yıllarda, e, güzel magnezyum preparatları da piyasaya girdi. Popülaritesi de arttı. Ben de faydalanıyorum ve, e, gerçekten de etkili bir mineral olduğunu biliyorum ve kullanıyorum.
Yani her geçen gün popülaritesinin daha çok arttığını görüyorum ve birçok yerde, birçok semptomda magnezyumu hani sıraların içine koyuyorlar. Neredeyse ilk üç destekten biri haline gelmiş durumda gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Fibromiyalji hastalarında sen magnezyum verdiğinde karşılığında ne görüyorsun? Yani klinik semptomlarda daha çok hangilerinin değiştiğini dikkatini çekiyor?
İşte biraz önce de bahsettik. Bu kas kramplarında, e, önemli bir gelişme elde ediyoruz. Bir relaksasyon. Hatta miyofasiyel ağrı sendromu olan hastalarda da, e, bu kas spazmını engellediği için bir miktar iyilik hali görüyoruz gerçekten. Hastanın moodu değişiyor, uykusu düzeliyor. Hatta biraz bağırsak sistemini de etkiliyor. Bağırsaklarda daha kolay bir hareketlenme, konstipasyon üzerine etki.
Kabızlığı da.
Bu da çok önemli bir şey. İnsanlar bunu da dert ediyorlar. Anksiyete, depresyonda önemli bir, e, Yol kat ettiğimizi düşünüyorum ben magnezyumla. Aslında biliyor musun antidepresanların
Çok önemli bir şey söyledin. Evet, programdan önce söyledim ve heyecanlandım.
Evet, antidepresanların bir kısmı hücre içi magnezyum düzeyini artırarak etki gösteriyorlar.
Çok önemli.
Magnezyum bu kadar önemli bir mineral gerçekten.
Özellikle hani yaygın sırt ağrım var, her tarafım ağrıyor, çok yorgunum, uyuyamıyorum, gerginim diyen hastalarda her basamakta bir magnezyum kullanmak önemli gibi görünüyor dediğin.
Evet. E, sen benden iyi bilirsin. Dünya Baş Ağrısı Derneği'nde çok e, etkin görevlerim var.
Estağfurullah. Evet, evet, çok önemli bizim için.
E, biliyorsun baş ağrı kılavuzlarında da magnezyum e, kılavuzlarda yerini almış durumda.
Evet, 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 kesinlikle yani baş ağrısında çok değer veriyoruz biz magnezyuma.
Magnezyum e, bu açıdan da.
Peki sen fibromiyalji açısından baktığında bir sürü farklı magnezyum içeriği var ve bunların bir kısmı kombine kullanımda, bir kısmı tek tek kullanım olan preparatlar var. Hani kombine kullanım bana çok daha mantıklı geliyor. Hani bir taşla üç kuş vurmuş gibi. Senin düşüncen nedir? Ve hangisi hangi etapta etki gösteriyor?
Şimdi çok güzel bir soru sordun. Bu kombine organik bileşikler aslında son yıllarda hayatımıza girdi. Önemli de bir açığı kapattılar. Örneğin malat formu, malik asit enerji veren bir form. Yani bu kombinasyondaki organik asidin de ekstra bir etkisi var. Glisin, glisinat formları. Zaten glisinin kendisi sedasyon yapıyor. Bu açıdan işte ne yapıyor? Uykuyu destekliyor. Hastanın biraz rahatlamasını sağlıyor. Sitrat formları işte kas iskelet sisteminde önemli. Kas spazmında özellikle etkili olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla kombinasyon formları özellikle fibromiyalji gibi etyopatogenezin tam bilmediğimiz aslında tam da bir semptomatik bir iş yapmaya çalışıyoruz. Kas spazmı varsa magnezyumla destekliyoruz. Uyku bozukluğu varsa biraz glisinatla destekliyoruz. Malik asit enerji veriyor. Hastanın hayata katılımını artırıyor, günlük konsantrasyonunu artırıyor, enerji düzeyini artırıyor. Bu açıdan ben kombinasyon formlarının etkili ve faydalı olduğunu düşünüyorum.
Bir de şöyle söyleyeyim, hani halk arasında bir takım böyle yanlış düşünceler var. Hani sanki bir glisinatı gece almak lazım çünkü gevşetiyor ve uykuya götürüyor. İşte malatı sabah al çünkü enerji veriyor. E, şunu bir netleştirelim. Siz sabah da alsanız, gece de alsanız bir kere melatoninle ve uyku dengenizle, uyku saatinizle çok önemli. Gece uyarılar daha düşük olduğu için gece aldığında bir glisinat formuyla gevşeyeceksin ve gerçekten uykuya dalabilirsin ama herkesi uyutacak diye bir kural da yok. Bilmiyorum. Mesela ben hakikaten yani üçlü kombinasyonu malat dahi olsa içinde gece aldığımda gerçekten rahatlıyorum, gevşiyorum ve uykum çok daha kaliteli oluyor. Ben hani derin uykuya da bakıyorum saatimle.
Hı hı.
Ama işte senle konuştuğumda bilmiyorum senin yaklaşımın ne, sabah almakla fark etmiyor.
Ben sabah almanın daha e, faydalı ve etkili olduğunu Düşünüyorum ve öyle de uyguluyorum. Neden? Çünkü hasta güne başlayacak. Yani bir enerjik başlasın, yine kas spazmları çözülsün, hayata katılımı artsın, işe gidemeyen hasta işine gitsin, çoluk çocuğuyla ilgilensin. Fibromiyalji öyle bir hastalık ki tanısal testi de yok. Dolayısıyla tanı koymak da zor olduğu için hastaya fibromiyalji denmesi de yıllar alabiliyor ve dolayısıyla hastaya da böyle bir işte hastalık hastası gibi böyle bir yakıştırmalar yapılıyor hayata katılımları az olduğu için. İşte bu olgular sabah alırlarsa hem hayata katılımları artar hem daha konforlu bir yaşam sürerler. Malik asit enerji verdiği için eğer akşam alırsanız belki herkes de aynı değil çünkü herkesin detoksifikasyon, karaciğer ve böbrek atılım sistemleri farklı çalıştığı için bazı kişilerde belki uyku bozukluğu yapabilir. Aa, bu bana yaramadı deyip ilacı bir kenara koymak doğru değil. Sabah saatlerine çekmeleri daha faydalı olur. Herkes kendini biraz da tanıyacak Derya'cığım. Herkes kendi bulgularına, semptomlarına göre.
Evet, katılıyorum. Kesinlikle, yani illa sabah aldığım zaman uyku yapar böyle bir şey yok. Uyarı çok fazla olduğu için ve melatonin devre dışı kalıp da kortizol plana çıktığı için sizin aldığınız oradaki bir glisinat sizi uykuya götürmeyecek. Tam tersi kaslarınız daha rahatlayacak, güne daha enerjik ama daha stressiz, daha rahat bir şekilde gireceksiniz. Yani sabah, akşam bunları ne zaman aldığınızın çok bir önemi yok ama senin dediğin gibi fibromiyalji hastalarının sabah alması güne daha enerjik ve daha iyi başlamaları için belki kıymetli olacak. Ama işte uyku problemi çok ağırsa hani gece de deneyip belki bir glisinatın etkili olup olmadığını test etmeleri lazım. Metabolizma farklı, herkese farklı işleyebilir. Hani gece deneyin, sabah deneyin, siz kendinize göre karar verin. Bunun bir sabah şartı ya da gece şartı yok. Bunu söyleyelim. Bir de İlknur şunu görüyorum, bir sürü magnezyum preparatı var ve biz hangisini alacağımız konusunda gerçekten kafa karışıklığı yaşayabiliyoruz. Ben bile hekim olarak gittiğimde o kadar çok seçenek var ki önümde. En önemli nokta şu aslında olmalı: İyi üretim standardı. Yani ne kadar kaliteli üretilmiş, ne kadar saf madde kullanılmış, ne kadar katkı içermeyen madde var, buna mutlaka bakmak lazım. Yani bizim aslında, e, G M P dediğimiz iyi, e, üretim uygulaması olan ürünleri almamız çok kıymetli. Bu açıdan bir başka önereceğin şey var mı? Yani eczaneye gidip magnezyum almak istediğimizde nelere dikkat edelim?
Çok güzel bir soru. Elementer magnezyum düzeyinin, e, mutlaka kutunun üstünde yazması gerekir.
Ne demek elementer magnezyum düzeyi?
Çünkü et, etkin olan kısımdır. Kutunun içerisinde ayrıca içeridekiler kısmında elementer magnezyum düzeyine bakmak lazım veya prospektüsün içerisindeki yüz miligramın tamamı, e, etkin olan magnezyum demek değil. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Elementer magnezyum düzeyine bakmak lazım.
Çok kıymetli bu söylediğin. Yani ben şimdi kutuyu aldığımda o elementer magnezyum, elementer kelimesini görmüyorsam birazcık geri çekilip bir, bir dikkatle de tekrar şüpheye düşmem lazım.
Neden? Çünkü mesela magnezyumu veriyorum ben hastaya. Geliyor iki ay sonra, hocam ben onu kullandım ama hiçbir işe yaramadı bende. Kullanıp kullanmadığımı fark etmedim bile. Sende de oluyordur mutlaka bu pratik.
E tabii şimdi oran düşük olunca elbette ki istediğimiz etkiyi elde edemeyebiliyoruz. O yüzden elementer magnezyum düzeyini hep ben de çok önemsiyorum ve hastalarıma da mutlaka, e, öğretiyorum. Reçete oku-, şeyi okumayı, kutu prospektif okumayı öğretiyorum.
Yani burada tabii hani gerçekten doğru ürünü aldık mı'nın, e, sorusu dediğim gibi iyi üretim uygulamaları zaten o kutularda yazar. Yani iyi üretim uygulaması standartından geçmiştir diye. Elementer kelimesine bakmak lazım. Bir de hani şikayetlerine karşılık alacağımız yanıtın hani birkaç hafta içinde zaten çıkıyor olması lazım.
Tabii. Hastaya, e, söyleyeceksin, bak şu şu semptomlarında iyilik hali bekliyoruz. E, tekrar ben gelebileceğini de söylüyorum. Ama iyilik halinin oluşması da önemli. O kadar magnezyum, e, etkili bu hastalarda. Aslında Derya bir şey söyleyeceğim. Hipomagnezemi semptomlarıyla fibromiyalji semptomları aynı.
Heh. Aslında aynı hipomagnezeminin fibromiyalji olduğunu mu düşünmeye başladık şimdi biz?
Yo, yani tamamen böyle bir şey yok. Bak fibromiyalji nedir biliyor musun? Yorgunluk, kas iskelet sistemi ağrısı, uyku bozukluğu, baş ağrısı, hayata katılmamaya bir şeylere neden olabilir. Aslında hekimlik burada devreye giriyor, beyin sisi.
Beyin sisi.
Bir ayırıcı tanı yapmak lazım. Bir sürü hastalıkta da sen de biliyorsun mesela Parkinsonizm öyle de başlar, yorgunluk, konsantrasyon bozukluğu. Bunları tanıyıp ayırmak lazım ve onları tedavi etmek lazım. Bunların dışında işte bu semptomlar olduğu zaman da bir hipomagnezemi olabileceği, bunun böyle yorgunluk, işte bu fibromiyalji şöyle bir şey olmuş artık. Yani bu bir sendrom, bir sürü şeyden olabilir. Onun adına fibromiyalji koymuşlar. Ama belki bir D vitamini eksikliği de olabilir. D vitamini, e, metabolizmasında da magnezyum önemli rol oynuyor. Yani hekimlik burada devreye giriyor. Hastanın gerçekten o klinik semptomlarının bütününe ne neden oluyor? Onları iyi gözden geçirmek lazım.
Bu fibromiyalji hastalarında magnezyumu konuştuk ama işte bir L-triptofandan bahsediliyor, işte antioksidanlardan bahsediliyor. Senin deneyimin var mı mesela L-triptofan kullanıyor musun? Yani serotonin yolu üzerinden melatonin üretimini artırması açısından mesela biz uyku sorunu olanlarda veriyoruz. Melatonin ve L-triptofanın beraber kullandığımız oluyor.
Ya sen de biliyorsun ben biraz biyokimyaya meraklıyım. Şimdi triptofan serotonin ve melatonin ön prekürsörü aslında. E, serotonin düzeyini biraz artırmak istiyorsak kullanılabilir. Benim tecrübem yok ama yeni yayınlar var o konuda. Triptofan verilmiş hastalarda enerji düzeyinin biraz daha iyi olduğu, mood'un daha iyi olduğu ile ilgili yeni veriler var. Antioksidanlar da yine önemli. Biz ne diyoruz? Mitokondriyal disfonksiyon. Yani antioksidasyon yapacak her şeyin yeri var aslında. Egzersiz gibi. Mesela oksijenizasyonu artırıyoruz. Biz ne diyoruz? Fibromiyalji hastalarına yürü diyoruz. Açık havada yürü, bunu artır, her gün biraz daha artır, egzersiz yap. İşte bizim hedefimiz ne? Antioksidasyonu e, desteklemek, sağlamak.
Sağlamak.
Onun tabii ki bu yaşam tarzı değişikliklerinin yanında bu tip antioksidanların yeri var tabii ki. Zaten dediğim gibi bir protokol de yok fibromiyaljide. Her şeyi biraz semptomatik yapıyorsun. Sen bana şimdi sorarsan sen ne yapıyorsun diye bir fibromiyalji hastası geldi. Ben önce dediğim gibi hastayı bir ayırıcı tanısını yapıyorum. Ne var bu hastada? Farklı şeyler de birbirlerini destekleyebiliyorlar. Yani aditif etkiyle tabloyu daha da kötüleştirebiliyorlar. Ee, ne yapıyorum? Fibromiyalji tanısı koyduysam, bu fibromiyalji dediysem hastanın uykusunu bir düzenlemeye çalışıyorum. İşte ne bileyim, eğer ben bunu magnezyumla falan yapabiliyorsam ne ala, yapamıyorsam profesyonel destek alıyorum senin gibi değerli nörolog arkadaşlarımızdan.
L-triptofan ve magnezyum kombinasyonuyla mesela ben L-triptofanı başlamadan önce diyorum ki ya sen bir geceleri bir yarım muz yesene. Muzda en yüksek L-triptofan. Aa, baktım ki hafif işe yarıyor. L-triptofan takviyesi veriyorum ben o hastaya mesela.
E, çok enteresan biliyorsun, uyku bozukluğu olanlar gece kalkıp muz yer. Demek ki kendi kendilerine bir şey L-triptofan alıp yatıyorlar.
L-triptofan alıp.
Enteresan, bak bu bilgiyi ben bilmiyordum. Doğrusu söylediğin iyi oldu. Bunlar da mesela yaşam tarzı değişiklikleri çok önemli.
Evet.
Uyku hijyenini sağlamak lazım. Bunları egzersiz yapmaya motive etmek lazım. Yani sevdiğin bir şey yap. Yap da ne yaparsan yap. Yani yürü, yüz, bir aerobik egzersiz yap. Ondan sonra bizim tabii biliyorsun fizik tedavi modalitelerimiz var. Bunlardan faydalanıyoruz. Gerekirse enjeksiyonlar yapıyoruz. Kas iskelet sistemi ağrıları için, hassas noktalar için bunları kullanıyoruz. Bunun yanı sıra hastanın biraz beslenmesine de özen göstermesini, e, istiyorum.
Beslenme çok önemli.
Gerçekten vücudu yoracak. Şimdi biliyorsun bitki temelli beslenmeler bütün hastalıklarda olduğu gibi bu alanda da daha öneriliyor. Ama senin de bu konuda çok tecrüben var.
Orada tabii egzersizin mantığı biraz da şu, Türkçesini söylüyorum ben aslında, diyorum ki bak senin vücudun paslanmış. Bu paslanmayı açman gerekiyor. Yani oksidasyon dediğim paslanma. En çok paslanan yerin de enerji üreten mitokondrin. Şimdi mitokondri dediğin o makine paslanıyorsa enerjin yok. Halsizsin, ağrın var. O zaman demek ki senin işte yürümen, yürümen, yürümen lazım ki o pası ortadan kaldıralım. Antioksidanlar, özellikle P Q Q dediğimiz o yüksek antioksidan desteklerinden mutlaka faydalanalım. Antioksidanları verelim ki yağlayalım biraz o eklemlerimizi, paslanan bölgelerimizi. Hani, e, ne o?
Enerji metabolizması, metabolizmasını destekleyelim.
Işıldayan bir enerji metabolizmasını destekleyerek yavaş yavaş çarkı tekrar çevirelim.
Hı hı.
Fibromiyalji gerçekten psikolojik bir hastalık değil. Bunu önce kabul edelim. Lütfen kaderimize kendimizi teslim etmeyelim. Tedavisi var ve oldukça da kolay. Biraz sabretmek gerekiyor değil mi? Herhalde bir tedavi süreci üç altı ay sürüyor diye düşünüyorum ben, bilmiyorum.
Evet.
Hı.
Biraz sabır istiyor.
Bir de işte o doktora gidiyor, o olmuyor, o doktora gidiyor. Yani bir bu konunun uzmanı bir kişide bir sebat etmeleri gerekiyor hastaların. Bu da çok önemli bir konu. Ona gittim, onu aldım, buna gittim, onu aldım. Böyle bir torba ilaçla geliyor hastalar. Doktorlarına sebat etsinler ama reçetelerini de doğru düzgün uygulasınlar diyorum.
Doğru.
Fibromiyalji bir kader değil.
Evet.
Herkes için bir şey yapılabilir. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Her hastalığın bir tedavi var. Tedavisi var. Kişiye özel tedaviler tabii ki şimdi ön planda. Herhalde bundan sonraki zamanlarda da onları konuşacağız değil mi Derya'cığım?
Evet, kesinlikle ve doğru dozda, doğru ilaçla hakikaten iyileşmek mümkün. Çok teşekkür ediyorum bu harika sohbet için. Bir başka sohbet için de senden sözü alıyorum.
Söz sana. Seninle her şeye varım Derya'cığım.
Evet sevgili dostlar, bir başka programda bir başka konukla harika bir konuyla buluşmak üzere.